Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Barış Cankı. Yine yeni bir lansmandan sizlere sesleniyorum. Hangi lansman derseniz şöyle hemen arkasını gördüğünüz Mercedes-Benz G serisi çok ikonik bir otomobil ve bu ikonik otomobil için çok güzel bir yerdeyiz. Nevşehir'deyiz. Evet, yarım asırdır satışta olan bir otomobil için yeni bir kilit noktanın aşıldığını görüyoruz. Nedir o? yüzde yüz elektrikli versiyon. Hemen şöyle kameramı ona doğru döndüreyim. Siz de beni görmeyin, onu görün. yüzde yüz elektrikli G beş yüz seksen modeli Türkiye'de satışa sunuluyor artık. Evet, fiyatını tabii ki hemen söyleyeyim, merak ediyor olabilirsiniz. on üç milyon dört yüz elli bin T L civarında bir fiyatı var. İçten yanmalı motorlu versiyonlar on yedi milyon civarından başlıyor. Yani yaklaşık dört nokta üç milyon civarında bir fiyat farkı olduğunu söyleyebilirim. Elektrikli versiyon daha ucuz. Şöyle sıra sıra dizilmiş G beş yüz seksenleri görüyorsunuz. Lansman için hepsi ardı ardına yer alıyor. Evet, şöyle dış tasarımını göstermek istiyorum size. Yavaş yavaş şöyle önden başlayarak arkaya doğru ilerleyelim. Normalde farklı versiyonları da var bunların. Hiç ön tarafta ızgara, panjur gibi görünmeyen ama bu versiyonda burada panjurmuş gibi görünen bir alan görüyoruz. Ama onun dışında klasik G serisinin ikonik tasarımının yüzde yüz elektrikli araç dünyasında da değişmediğine net bir şekilde şahit oluyoruz. Edition bir adı verilen sınırlı üretim versiyonla beraber geliyor. Onun da dikkat çekici detayları var. Mesela şu siyah renkli büyük jantlar. Şuradaki çıtalarda mavi detaylar görüyorsunuz. Şöyle yan taraftan, hatta bütün olarak alayım size. Yan taraftan da görünümü böyle. Yani klasik bir G serisi, kırk beş yıldır değişmeyen tasarım. Ufak tefek tabii ki çizgilerde oynama oluyor ama arka tarafta G beş yüz seksen. Burada da normalde içten yanmalı motorlu versiyonlarda bildiğimiz ikonik stepne, yuvarlak stepnenin yerine yine bir box kullanılmış burada ama burada işte şarj kablosu veya çeşitli eşyalarını saklamak için kullanabiliyorsunuz. Şöyle hemen aracın etrafında hızlıca bir döneyim. Gayet güzel göründüğünü söylemek mümkün. Klasik bir G serisi. Hemen size bizim kullandığımızı da göstereyim. Mavi renkli değil. Aslında az önce bahsettiğim çıtalardaki mavi renkli detaylar bu gövde renginde daha da fazla belli oluyor. Hemen şurada yan tarafta da E Q logosunu görüyorsunuz. Mercedes artık biliyorsunuz elektrikli otomobillerini E Q olarak isimlendirmiyor. Mesela bu E Q G adıyla gelmiyor. Diğer modellerdeki gibi E Q E, E Q S gibi G beş yüz seksen olarak adlandırılıyor. Hemen şöyle bakın, bunda da aslında opsiyon olarak sunulan normal klasik versiyonlardaki gibi stepne şekli, yuvarlak şekildeki kapağı da satın alabiliyorsunuz. Bu versiyonda da bu şekilde gelmiş. Onu da göstermiş olayım sizlere. G beş yüz seksenin iç tasarımı da şu şekilde. Aslında alıştığımız Mercedes lüksüyle offroad karakterinin harmanlanmış bir versiyon diyebiliriz. Yani şuradaki tutamaçtan bile aslında bir arazi aracı olduğunu, offroad aracı olduğunu net bir şekilde belli ediyor ama her türlü lüks de düşünülmüş açıkçası. Böyle boydan boya uzanan M B U X adı verilen multimedya sisteminin kullanıldığı iki tane bitişik ekran tasarımı var. Biri dijital gösterge paneli, bir tanesi multimedya sistemi. Aşağı doğru ilerlediğimizde yine Mercedes'in alıştığımız türbin şeklindeki, e, havalandırma menfezleri. Şurada aracın işte off-road karakterini ortaya koyan, e, low range adı verilen, e, özellik. Bunlardan zaten bahsediyor olacağım. Şurada hemen gördüğünüz gibi bu özellik çok merak edilen G Turn ya da tank dönüşü olarak da adlandırabileceğimiz aracın iki defa üç yüz altmış derece kendi ekseni etrafına dönmesini sağlayan özellik. Şurada da aslında G Steering adını verdiğimiz bir özellik. O da aslında yani bu otomobilde dört tane tekerleğe bağımsız olarak güç veren motorlar bulunduğu için her motorun torkunu ayrı ayrı ayarlayıp dönüş çapını, e, farklı motora daha fazla tork vererek dönüş çapını azaltabiliyorsunuz. Bu G-Steering de ona yarıyor. Şurada multimedya sistemini kullanabildiğimiz bir dokunmatik pedimiz var. Etrafında aslında yine multimedya sisteminde işte sürüş modu, dinamikleri ve benzeri, sesin açıp kapatılabilmesi gibi, e, mekanik fonksiyonlar için mekanik tuşlarımız konumlandırılmış buraya. Şöyle şurada da bir, e, klasik depolama alanımız yer alıyor. Dediğim gibi aslında tam bir off-road karakteriyle konforun birleştirilmiş hali diyebiliriz. Kapı içi paneli şu şekilde, alıştığımız Mercedes'in kontrolleri yer alıyor. Hemen kapı kapatma sesini de size göstereyim. Bir Mercedes G serisinden bahsediyoruz. Hani o normal <laughs> yeni nesil otomobillerde olan ses bunda yok. Zaten müşteriler de G serisinden bunu beklemiyor. Konfor diyorum ya, arkada net bir şekilde görüyoruz zaten o konforu. Yani G serisi zaten böyle çok büyük bir model olmadığı hiçbir zaman ikonik yapan şey onu tasarımı ve arazi kabiliyeti. Zaten arka kısımda da bunu görebiliyoruz. Şöyle arka yolcular için de iki adet tablet ekran şeklinde multimedya ekranımız. Şurada ortada havalandırma menfezlerimiz ve üç bölgeli, e, otomatik klimanın kontrolleri yer alıyor. Güzel bir kol dayamamız var. Koltuklar zaten konforlu. G serisinden bahsediyoruz. Hani bunu söylemeye bile gerek yok. Burmester Surround ses sistemimiz var. Gayet kaliteli bir ses sistemi. Biz burada tabii ki telif nedeniyle gösteremeyeceğim ama güzel müzikler de dinliyoruz lansman esnasında. Evet, şimdi yüzde yüz elektrikli G beş yüz seksenin içindeyiz. Bu arada ilk defa bir G serisi sürüyorum. O da elektrikliye nasip oldu. Şu anda Nevşehir'de beraber ilerliyoruz. Yanımda, e, sürüş eğitmeni Uğur abi var. Ondan da ara ara araçla ilgili bazı bilgiler isteyeceğim tabii ki. G altmış üç ile kıyaslayabileceğimiz performansa sahip bir araba. Çünkü dört elektrik motorunun sayesinde dört yüz otuz iki kilowatt, yaklaşık toplamda beş yüz altmış yedi civarında bir, e, beygir gücüne denk geliyor ve bin yüz altmış dört Newton metre maksimum, e, tork sunuyor bizlere. Yani, e, demiştim ya, dizel motorlu versiyonla dört nokta üç milyon civarında bir fark, fiyat farkı var diye, ama ya aslında kıyaslayacağımız araç G altmış üç, o da yirmi beş milyon T L civarında. Hani burada aradaki uçurumu, e, sizlere net bir şekilde göstermek istedim.
Ee, yine be-, belirttiğim gibi aslında dört elektrik motoru var ki hani her zaman konuşuyoruz ya, bu G serisi G beş yüz seksen ile alakalı en öne çıkan, en merak edilen özelliklerinden bir tanesi e, G Turn adını verdiğimiz aslında kendi ekseni etrafında e, dönebilme özelliği. Bu da aslında e, dört elektrik motoru, her tekerleğe bağımsız olarak güç verebilen dört elektrik motoru sayesinde mümkün oluyor. İkisi arkaya, ikisi e, öne döndüğünde araç kendi ekseni etrafında dönebiliyor. E, bu ta-, aynı zamanda performanslı da bir araç çünkü yani üç nokta bir tona yakın bir ağırlığı var ve sadece bataryası Uğur abi sekiz yüz sekiz yüz elli kilogram civarında mıydı?
sekiz yüz kilo civarında.
sekiz yüz kilo civarında sadece bataryanın ağırlığı var. Yani baktığımız zaman, e, içten yanmalı motorlu versiyona göre bir altı yüz kilogram fazlası var burada. Ama ona rağmen bu büyük aracı hızlı bir şekilde, seri bir şekilde kaldırabiliyor. E, biz daha önce de tabii ki, e, farklı sürüşler gerçekleştirdik. Onları çekme şansım olmadı ama bir anda seri bir şekilde elektrik, e, verdiği ani torkla, elektrik motorunun verdiği ani torkla seri bir şekilde kaldırabiliyor. Ne kadar ikon da olsa elektrikli otomobil diyorsak batarya ve menzil önemli. Tabii ki bu otomobilde de en merak edilen değerlerden, e, bir tanesi o. Bu otomobilde tam yüz on altı kilowatt saatlik büyük bir lityum iyon batarya bulunuyor. Yani zaten böylesine, e, ağır bir araca da, bir S U V'ye de, e, böyle büyük bir batarya yakışırdı ve toplamda e, W L T P'ye göre dört yüz elli kilometreye kadar bir sürüş menzili sunuyor ama şu değer bize verilmedi. Birleşik kullanımda mı yoksa şehir içi kullanımda mı dört yüz elli kilometre sunuyor onu tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle, e, birleşik kullanımda dört yüz elli kilometre civarında bir menzil değerini net bir şekilde söyleyebiliriz. Hemen böyle canlı canlı böyle G Turn yapacağımız yere de geldik. Heyecanlı bir şekilde bakalım, e, bekliyoruz. Bu özelliği ilk defa test edeceğiz. Oo! <laughs> Müthiş bir şey ya bu.
Budur. Nasıldı?
Gerçekten müthiş ya.
Ve çok güzel bir şekilde tamamladı.
Evet arkadaşlar, canlı canlı G-Turn'e şahit olduk. <laughs> Arkada yapmak isteyenler var bunu. Böyle dışarıdan da göstereceğim mutlaka size. Ekip çekiyor zaten, Mercedes ekibi. Canlı canlı buna şahit olduk. Mükemmel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Abi çok zevkli ya. <laughs> Arkayı kilitledi.
Arkaya kilitledi.
Hiçbir şekilde yapmadan aracın dönüş çapını azaltıyor.
Manevra kabiliyetini işte arttırıyor.
Evet Uğur abi, teşekkür ederiz. E, zaten canlı canlı böyle G-Turn'ü ve G-Steering'i denemiş olduk. Ama tabii ki, e, G beş yüz seksenin öne çıkan off-road kabiliyeti bunlarla sınırlı değil. Yaklaşma, uzaklaşma açıları iyileştirilmiş, sudan geçme yüksekliği var ki içten yanmalı versiyonlara göre daha iyi olduğu söyleniyor. Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Evet, içten yanmalıya göre on beş santim daha yukarıda konumlu.
Bayağı iyileşme var bu arada.
Evet, sekiz yüz elli milimetre yani seksen ya seksen beş santimlik bir yerden yüksekliğimiz var. Ee, yaklaşma açılarımız offroad'da kabiliyetleri arttıran derecelere sahibiz. otuz iki derece.
E, uzaklaşma açımız otuz nokta yedi derece. E, tepe noktası diye geçen o rampa açısı da yirmi nokta üç derecelerde. Bu da bize offroad'da oldukça e, araca zarar vermeden e, doğada ilerlememizi sağlıyor açıkçası.
Ki bu arada siz görüntüleri izliyorsunuz biz bunlardan bahsederken bu aracın nasıl buralardan geçebildiğini de aslında bu verilere göre anlayabiliyoruz.
Evet, bu arada kırk beş derecelik bir e, eğim tırmanma açımız da var. Onu da belirtmiş olalım.
Kaldı ki bayağı eğimli bir yerden de tırmanmıştık. Orada ben derecesine tam olarak bakmadım kaç dereceydi ama otuz derecenin üstüydü büyük ihtimalle.
Evet, otuz derece civarındaki oradaki açı.
Evet, gerçekten çok başarılı bir şekilde keçi gibi tırmanıyor diyebiliriz. Evet, kırk beş derece eğim tırmanıyor diyoruz. Hani arazide çok başarılı diyoruz ama yani bu e, sallantıları o arazideki e, engebeyi içeriye de fazla yansıtmıyor. Oldukça konforlu, arazide de oldukça konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Ne dersin abi?
Evet, bu da yani merdiven şasi olmasının e, otomobilin artıları, zaten arazide oldukça ilerlerken gördük onu.
Evet.
Otomobilin şasisi bütün e, şeyi emiyor. E, offroad'daki o yol hissini emiyor açıkçası.
Zaten e, altyapı olarak diğer E Q modelleriyle alakası yok. Normal içten yanmalı motorlu versiyonlar gibi merdiven şasiyi kullanıyor.
Yok tabii ki.
Bunun da zaten sen diyorsun ki e, en büyük artılarından biri bu arazideki konforu sağlıyor.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi fırsatını buldum. G-Steering özelliğini de size dışarıdan göstereceğim. Nasıl arka tarafı kilitleyip aracın dönüş çapını düşürdüğünü şu anda canlı canlı onu görüyor olacağız. Bakın. İçeride kalan arka tekerleği kilitleyerek, ki bunu zaten bağımsız motorlar sayesinde yapıyor. Hiç gaza frene basmanıza gerek yok. Sadece direksiyonu çeviriyorsunuz. O bunu otomatik olarak yapıyor G-Steering moduna aldığınızda. Şöyle içerideki tekeri kilitlediği için de aracın dönüş çapını düşürmüş oluyor. Evet, sizlere yüzde yüz elektrikli Mercedes-Benz G serisinin G beş yüz seksenin Nevşehir'de düzenlenen lansmanından seslendim. Gerek offroad, gerek normal sürüş modları, gerekse araç hakkındaki teknik bilgiler hakkında sizlere mümkün olduğunca bilgi vermeye çalıştım. Malum burada her şeyi yapamıyoruz. Bir konvoy var ve sürekli akış içerisinde her şey bizim istediğimiz gibi olmuyor ama elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.